Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugünkü durağımız İstanbul Avcılar ve Avcılar'da Event by Heval Zengoğlu'na konuk olduk. Yanımızda da Heval Hanım bulunmakta. Bakalım bizlere sunulan hizmetlerle alakalı neler aktaracak. Merhabalar Heval Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, teşekkür ederiz. Ve sizleri biraz tanımak istiyoruz. Bu sektöre girişiniz nasıl oldu, sizlerden dinleyelim.
Ben Beykent Üniversitesi mezunuyum. Mühendislik Mimarlık Fakültesi İç Mimarlık'tan mezunuyum. İç Mimarlık'tan mezun olduktan sonra 2 yıl kendi mesleğimi yaptım. Daha sonrasında sofra düzeni ve dekorasyona çok hevesliydim. Çok da araştırmalar yapıyordum. Zaten iç mimarlığın da organizasyona çok bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Daha sonra bir gecede karar verdiğim bir meslek diyebilirim. Asıl mesleğim dediğim gibi iç mimarlık ama daha sonrasında kendi işimi kurma kararı verdiğimde iç mimarlıktan ziyade organizasyon sektörüne girmeyi düşündüm. Ve organizasyon sektörüne 6 sene önce giriş yaptık.
Evet, peki biraz firmayı tanıtın bizlere o zaman. Neler yapıyoruz?
Biz düğün ağırlıklı çalışan bir firmayız. Düğün organizasyonları, kına organizasyonları, butik davetler, kurumsal eventler yapıyoruz. Tamamıyla yaptığımız eventlerin dekorasyonu, teknik sistemi, gecenin akışı, planlaması, bütün her şeyle birlikte A'dan Z'ye hizmet veriyoruz. Gelen çiftlerimiz davetiye seçiminden, dekorasyon seçimine kadar, projelendirilmesine kadar, yani şöyle söyleyeyim, düğünün birebir görülmesi, yani birebir düğün anındaki görüntünün öncesini projeyle görebiliyor üç boyutlu olarak. Daha sonrasında da birebir düğünü organize edip tamamıyla bütün A'dan Z'ye hizmeti veren bir firmayız.
Çok güzel. Peki neler yaptık bu zamana kadar? Hangi bölgelerde hizmet veriyoruz?
Biz genelde tabii ki İstanbul bölgesi, İstanbul'dayız daha çok, İstanbul firması olduğumuz için. Ama İstanbul dışı, şehir dışı eventlerimiz de oluyor. Bir de biliyorsunuz hani son zamanların trendleri kumsal düğünleri çok trend son zamanlarda. Beach düğünleri olduğu için daha çok İzmir, Çeşme, Bodrum gibi yerlerde de yaptığımız eventler var. Ama daha çok İstanbul ağırlıklı çalışıyoruz.
Peki biraz sektördeki farkınızdan bahsedelim mi?
Sektördeki farkımız şöyle söyleyeyim, müşterinin showroom'da ağırlanmasından başlıyor. Bizim işimiz daha çok görsel nitelikli olduğu için müşteriyi showroom'umuzda fazlasıyla memnuniyet bıraktırıyoruz. Nasıl? Öncelikle onları çok güzel bir şekilde ağırlıyoruz. Showroom'umuzda görebilecekleri birçok masa dekorasyonları var. Her detayı, yaptığımız işin kalitesini birebir burada gelip görebiliyorlar.
Daha sonrasında da onlarla zaten bir aile oluyoruz. Yaptığımız işte anlaşma yaptıktan sonraki demolarımız, onların arzu ettiğine göre yaptığımız değişiklikler, revizeler onların isteğine göre hazırlanıyor. Daha sonra da düğün günü onların hayal ettiği konsepti çıkartıyoruz. Sonrasında da öyle bir bağ oluyor ki aramızda doğumlarına kadar, doğum süslemelerine kadar biz yapıyoruz açıkçası. Bize gelen müşteriler bizden genelde vazgeçmiyor. Nişanlarıyla başlayıp kına geceleri, düğünleri, doğum hastane odası süslemesine kadar bütün hizmetlerini bizden alıyorlar sağ olsunlar.
Peki yeni projeler olacak mı ilerleyen günler için?
Yeni projeler şöyle, biz de diğer firmalar gibi yurt dışını çok takip ediyoruz. Yurt dışı firmaları bildiğiniz gibi bizden daha öndeler. Çok güzel eventler yapıyorlar.
Evet.
Tabii ki daha maliyetli eventler bunlar. Türkiye'de de başladı açıkçası eventlere, organizasyonlarına, düğünlerine fazlasıyla masraf yapan insanlar çoğalmaya başladı. Bu da bizi mutlu ediyor. Bu şu anlamda bizi mutlu ediyor. Yaptığımız eventlerin görselleri çok güzel çıkıyor. Yani artık eskisi gibi standart süslemeler, standart şamdanlar yok. Daha birçok ürünler var. Biz de yurt dışını takip ederek yurt dışından yeni ürünler getiriyoruz. İlk kullanmaya çalışıyoruz, özen gösteriyoruz. Öyle bir iddiamız yok, onu söyleyeyim. Hani ilk biz yapıyoruz diye bir iddiamız yok. Ama yapmaya özen gösteriyoruz. Yaptığımız birçok şey de var. Ama dediğim gibi sadece dekorasyon olarak bakmıyorum ben bu işe. Dekorasyonun dışında tamamıyla gelin damadın psikolojisiyle ilgilenmek bile bizim işimizin bir parçası. Çünkü siz de takdir edersiniz ki gelin ve damatlar düğün günlerinde çok stresli oluyorlar.
Evet.
Aşırı stresli oluyorlar. Aile baskısı, işte çevre baskısı olduğu için. Dolayısıyla biz hem ailelerini hem kendilerini iyi yönetmeye çalışıyoruz. O gecenin stresini alıyoruz ve sonucunda da çok güzel bir iş ortaya çıkartıyoruz. Öyle.
Teşekkür ederim sizlere vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Biz başarılarınız daim olsun diyelim.
Ben teşekkür ederim. Çok mersi, sağ olun.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugünkü durağımız İstanbul Avcılar dedik ve sizlere Event by Heval Zengoğlu'ndan sesleniyoruz. Şimdilik bu güzel mekanlara aktaracaklarımız bu kadar. Söz Merkez stüdyolarında.